Hak dostum hak diyerek başlayalım söze. Huzur hazurun vakti sefai merdan. Haindir, dinsizdir, münafıktır şeytan. Şeytanın dinsizliğine lanet, Rahman'ın birliğine hamd bir gayet. Bizleri izleyen değerli seyircilerimizin sıhhatine, sağlığına diyerek başlayalım söze. Sevgiyi anlatan cümlelerin özüne, meşki anlatan namelerin sözüne, sevgiyi anlatan nar aşkın közüne, özlem çeken maşuğun demine, devranına eyvallah diyerek başlayalım söze. Efendim bu hikayede anlatacağım şey aslında hepimizin bir gün böyle hani omzumuzda taşıdığımız dertler omuzumuzu büktüğü zaman hani böyle içimize kapanırız. Hiçbir şeyden lezzet almayız. Bir şey sorulduğu zaman aman bana ulaşmayın canım sıkkın deriz ya. Ve o canımızın sıkkınlığı uzun uzun günler omzumuzdan atamayız ya. İşte böyle başlayacağım. Efendim e, mantıkla kalp arasında ince bir çizgi vardır. Akıl ve kalp arasında. Burayı, burayı unutmamamız lazım. Bazen mantık e, halletmiyor her şeyi. Gönül kapısını açmamız lazım. Bir gün e, gönlümüzü deniz gibi tutmalıyız. Neden deniz gibi tutmalıyız? E, deniz kenarındaki kumsalda bir çocuk kumsalda oturmuş dalgalarla oyun oynuyor. Ayağındaki terliklerden bir tanesini dalgalar aldığı gibi çekiveriyor denize doğru. Çocuk almaya çalışıyor ama terliği gidiyor. Ağlamaya başlıyor. Elindeki hemen bir çubukla kumsala yazıyor. Bu deniz, bu deniz var ya hırsızdır. Az ileride bir balıkçı uzun zaman sonra ilk defa ağına çektiği balıkları görünce aman Allah'ım diyor. Bu ne güzel bereket, şükürler olsun Allah'ım. Çekiyor balık ağını, sonra sevinçle koşuyor kumsala, kumsala yazıyor. Bu deniz var ya, gönlü çok çok bereketli. Az ileride çocuğunu denizde kaybetmiş acılı bir anne, aradan zaman geçse de hüznü yüreğine oturmuş, dalgalar ayaklarına vurduğu zaman kumsala yazıyor. Bu deniz katildir. Ve az ileride bir dalgıç bereketini denizin dibinden çıkarttığı torbayla getiriyor. İstiridyeleri açarken aman Allah'ım öyle mükemmel bir inci tanesine kavuşuyor ki Zengin olduğunu hissediyor. Hemen gidiyor kumsala yazıyor. Bu denizin gönlü zengindir. O sırada müthiş bir dalga geliyor. Kumsaldaki bütün yazıları silip süpürüveriyor. Uzaktan bir ses geliyor, denizin sesi. Siz siz olun, gönlünüzü denize benzetin. Deniz gibi olun. Sıkıntılarınızı dalgalar alıp götürsün. Evet, gönlünüzü deniz gibi tutun. Aman ha! Hakkınızda söylenen sözlere de sakın ha, sakın takmayın. Eğer kafanıza takarsanız sizinle birlikte omzunuzda taşırsınız. Her defasında o acı sizinle birlikte gelir. Efendim, ben bu kıssayı bir mecmua kenarından aldım, sizlere aktardım. E sakiye sohbet kalmazmış baki. Her ne kadar sürçülisan eyledimse affola.